Ne demek anestezist yok kardeşim? Bulun bir tane, başlayın ameliyata. Hüsnü Bey, konuşun arkadaşlarla. Acil durum için bile hasta almasınlar.
Emredersiniz efendim.
Ne oluyor kardeşim? Bana durumu bir anlatın. Polat Alemdar'ı kim bıçaklamış?
Abdülhey.
Olur mu canım öyle saçma şey? Abdülhey'i kim vurmuş?
Memati abi.
O zaman hastaneye yabancıları alalım, tanıdıkları almayalım. Böyle rezillik olur mu ya?
Sizi ameliyata almamız lazım.
Anestezist yok diyorsunuz. Önce Abdülhey.
Usta, öncesi öncesi yok. Seni kurtaralım. Abdülhey'i de sonra düşünürüz.
Sonrası sonrası yok Memati. Ben konuşabiliyorum. Nefes alabiliyorum. O çocuk orada yatıyor.
Usta, ben onu demedim ki. Senin ameliyatın başlasın, bir hal çaresine bakarız.
Memati. Abdülhey'i vurdun, git hayatını kurtar.
Usta, Abdülhey de seni vurdu. Seni kim kurtaracak? Usta, doktorlar elinden geleni yapacak. Ne olur inat etme. Tuncay, nerede bu anestezistler?
Olacak bir şey değil. Hepsinin bir mazereti var. Yani acil durum olmasa diyeceğim ki işin içinde bir iş var.
Var. Kimseye güvenmeyin. Ekiplerinizi seçin. Bizi sedyeden kaldırmamaya baş koydular. Genel anestezi istemiyorum. Müdahaleyi lokal yapsınlar.
Efendim bu mümkün olmayabilir.
Olur Tuncay. Olur.
Ne bakıyorsunuz? Alsanız ameliyata. Siz bu anestezisti kullanın.
Hasta bakıcı.
Biz Tuncay'la Abdülhey için bir tane buluruz.
Gidin bakın bir gelişme var mı? Adamı bana diri diri ameliyat ettirmeyin.
Tamam hocam.
Bir arkadaş yolda gelmek üzere.
Ara bir daha. Ekibin güvenilir mi?
Hepsi hastanemizin çalışanları, merak etmeyin. Alo. Doktor neredesin? Tamam, bekliyoruz.
Neredeymiş?
2 dakikaya kadar buradaymış. Güvenilir mi diyorsunuz da kardeşim? Abdülhey'den güveniliri var mıydı? İnsanoğlu bu, belli olmuyor ki.
Tuncay, beni kahrımdan öldürme. Git işini yap.
Ne bileyim Porikli'nin bıçağı Polat'a sokmasıyla Memati başladı saydırmaya. İkisi de buraya yıldılar.
Kaç kurşun yedi Abdülhey?
İki.
Nereye geldi?
Cevher sen gördün.
Biri sırtına da dayı, öbürünü bilmeyeyim.
Nereye bakıyordun be adam?
Ne yapacaksın nereye girdiğini? Girdi işte bir yerine. Ölü mü ölmü mü? Sen ona bak da.
Ölmeyecek. Polat ölecek, Abdülhey ölmeyecek.
Hocam, acil ameliyathaneden bekliyorlar.
Arkadaşlar durumu anlattılar.
Buyurun.
Peki ne yaptınız?
Bizden birini anestezist olarak hastaneye soktuk efendim. Abdülhey'in ameliyatına o girecek.
Kendisini açık etmeyecek şekilde işi başarsın. Abdülhey'den sonra da Polat'ı da öldürsün.
Talimatı bu şekilde verdim efendim.
Aferin Ahmet, doğru Ahmet. Hata istemiyorum ona göre. Çay söyle bana.
Bir ünite daha kan hazırlayın.
Tamam hocam.
Hadi kardeşim hadi, biraz hızlı.
Hocam kolay gelsin.
Sağ ol. Acilen başlayalım. Uyutalım.
Buyurun, popol hazır. Hastamız 35 yaşında, 72 kilo.
Başlayabilir miyiz?
Buyurun, hasta sizin.
Bisturi.
Anne nereye? Bir şey mi oldu?
Hikmet aradı kızım. Çırağı biraz kötü olmuş. Ona bakmaya gidiyoruz.
Hay Allah.
Endişe edecek hiçbir şey yok kızım. Bakıp geleceğiz.
Ne diye gerçeği saklıyorsun hanım?
Hamile kadın söylenir mi öyle birdenbire?
Televizyondan duysun daha mı iyi?
Televizyona kalana kadar çıksın ameliyattan, arayıp söyleyelim. Bana laf söyleyeceğine dua etsene bey. Hadi. Hadi.
Ya, Memati'cim orada ekibin içinde bir katil var yazar mı?
Abdülhey'e bir şey olursa öldüreceğim adamların listesi elimde Tuncay. Herkes ona göre hareket edecek. Nedir durumu?
İyi. Fazla bir hasar yok. Kanama durdu. Kapatmaya geçiyoruz. Birkaç güne ayağa kalkar.
İğne.